Bu kız her gün 10 havuç yer. O gün kolunun aniden çok kaşındığını hisseder ve birkaç kez kaşıyınca kolunda bir göz büyür. Dehşete kapılır. Parmağıyla dokunduğunda gözün esnek olduğunu ve kolunun hareketlerini bile takip edebildiğini fark edince daha da şaşırır. Hemen telefonunu alıp bir açıklama arar ve birçok kişinin aynı şeyi yaşadığını görünce biraz rahatlar. İnternetteki bir yöntemi izleyerek cesaretini toplar, gözü çıkarır, bir bardağın içine koyar ve kolu çabuk iyileşsin diye üzerini bir bezle örter, sonra uyur. Ama uyandığında gözün büyüyüp bir canavara dönüştüğünü ve kendisini yanına çağırdığını görür. Korkuyla başını sallar fakat canavarın ısrarlı davetiyle birlikte dans etmeye başlarlar. Kız dansın büyüsüne kapılmışken büyük bir el ortaya çıkar ve göz canavarını ondan koparıp alır. Kız korkudan donar. Bir anda tekrar uyanır, yanındaki bardağa döner, bezi kaldırır ve gözün hala orada olduğunu görür. Her şeyin bir rüya olduğunu anlayınca gözü yavaşça koluna geri koyar. Başka çaresi olmadığı için onu bedeninin bir parçası olarak kabul eder. Göz mutlulukla ona göz kırpar.